Merhaba sevgili dostlarım. Yeter ki isteyin bölüm 4 ile devam ediyorum. Bölüm 4. Buradan oraya nasıl ulaşabilirim? Fiziksel arkadaşlarımızdan en sık duyduğum soru herhalde şudur. İstediklerime ulaşabilmem neden bu kadar zamanımı alıyor? Ona ulaşmayı yeterince istemediğinizden değil. Yeteri kadar zeki olmadığınızdan değil. Yeteri kadar değerli olmadığınızdan değil. Kader size karşı olduğundan değil. Bir başkası önceden sizin ödülünüzü kazandı diye değil. Arzu ettiklerinize henüz ulaşamamış olmanızın nedeni kendinizi isteklerinizin titreşimlerine uygun düşmeyen bir titreşim içerisinde tutuyor olmanızdır. Tekrar edelim burayı arkadaşlar. Arzu ettiklerinize henüz ulaşamamış olmanızın nedeni kendinizi istediklerinizin titreşimlerine uygun düşmeyen bir titreşim içerisinde tutuyor olmanızdır. Tek neden budur. Her zaman. Şu anda anlamanız gereken bir diğer önemli nokta da şudur. Eğer duracak ve onun hakkında düşünecekseniz ya da daha da önemlisi duracak ve onu hissedecekseniz uyumsuzluğun temel nedenini ayırt edebilirsiniz. Öyleyse şimdi tek yapmanız gereken engelleyici etkenler olan karşı koyan düşüncelerinizi nazikçe ve kademeli olarak bölüm bölüm serbest bırakmaktır. İçinizde artan gerilim, öfke, kızgınlık gibi hisler direncinizi yükselteceğinizi gösterirken, artış gösteren rahatlığınız da direnmeyi bıraktığınızın işaretidir. İyi oluş kapınızın dışında sıralanmış. Bunlardan herhangi biri sizin için bir anlam ifade etmeden önce anlaşılması gereken ana terimi size hatırlatmak istiyoruz. İyi oluş akar. İyi oluş peşinizdedir. İyi oluş kapınızın dışında sıralanmıştır. Dile getirilmiş olsun ya da olmasın, şimdiye dek arzu ettiğiniz her şey sizin tarafınızdan titreşimsel olarak iletilmiştir. Kaynak tarafından duyulmuş, anlaşılmış, yanıtlanmıştır. Ve şimdi siz onu almak için kendinize izin vermenin yolunu her defasında bir duygu olmak üzere hissedeceksiniz. Siz kaynak enerjinin fiziksel bir uzantısısınız. Siz kaynak enerjinin fiziksel bir uzantısısınız. Siz kaynak enerjinin bir uzantısısınız. Düşüncenin ileri ucunda duruyorsunuz. Zaman, mekan gerçekliğiniz o sizin onu şu anda gördüğünüz fiziksel biçimi almadan önce düşünce gücü aracılığıyla harekete geçirilmişti. Fiziksel çevrenizde var olan her şey sizin kaynak olarak nitelendirdiğiniz Fiziksel olmayan algılardan yaratılır. Tıpkı kaynağın sizin dünyanızı ve sizi yarattığı gibi, siz de odaklı düşüncenin gücü aracılığıyla bu zaman mekan gerçeklik içinde durduğunuz ileri ucunuzdan kendi dünyanızı yaratmaya devam edersiniz. Siz ve sizin kaynak olarak nitelendirdiğiniz şey aynıdır. Kaynaktan ayrılamazsınız. Kaynak sizden ayrılmaz. Sizi düşündüğümüz zaman kaynağı düşünürüz. Kaynağı düşündüğümüz zaman sizi düşünürüz. Kaynak sizden ayrılmasına yol açacak bir düşünceyi asla sunmaz. Tamamen ayrılığa sebep olacak bir düşünce sunamazsınız. Aslında ayrılık son derece güçlü bir sözcüktür. Ancak kaynak ile doğal bağlantınızı engellemek üzere titreşimsel doğası yeterince farklı düşünceler sunabilirsiniz. Biz bu duruma direniş diyoruz. Tek direniş biçimi ya da kaynak olan ile bağlantınızın engellenişi fiziksel bakış açınızla sizin tarafınızdan önerilmiştir. Kaynak sizin için her zaman erişilebilirdir. İyi oluş sürekli olarak size uzanır ve genellikle bu iyi oluşa izin verme halindesinizdir. Ancak bazen de izin vermezsiniz. Biz kaynak ile bağlantınıza bilinçli olarak daha sık izin vermenize yardım etmek istiyoruz. Fiziksel olmayan enerjinin uzantıları olarak düşünceyi daha önce bulunduğu yerden öteye taşırsınız ve karşıtlık aracılığıyla sonuçlara ya da kararlara varırsınız. Karşıtlık aracılığıyla diyor. Zıttığıyla bir şekilde. Bir kez istediğinizle hizalandığınızda dünyalar yaratan fiziksel olmayan enerji size doğru akar. Bu da heves, tutku, zafer anlamına gelir. Bu sizin kaderinizdir. Fiziksel olmayandan sizi siz yarattınız. Fiziksel olmayandan sizi siz yarattınız. Şimdi ise fiziksel olandan yaratmaya devam ediyorsunuz. Var olan her şeyin devamlılığı adına bize akan benliğimizin tokluğunu hissedebilmemiz için her birimizin dikkatini çeken nesneler önemsediği istekler olmalıdır. Bu istek sonsuza sonsuzluk katandır. Kişisel tercihlerinizin evrimsel değeri. Gezegeninizin değişimi, düşüncenin ileri ucunda bulunan sizler isteklerinizde ayarlamalar yapmaya devam etmenize bağlı olduğundan tercihlerinizin değerini küçümsemeyin. İçinde bulunduğunuz zıtlık ya da çeşitlilik kişisel tercihlerinizi oluşturmanız için gerekli mükemmel çevreyi sağlar. Siz zıtlığın tam ortasında dururken kendi yeni istekler kaynak tarafından algılanan ve yanıtlanan titreşimsel işaretler halinde sürekli olarak sizden doğarlar. Ve o anda evren genişler.
Bu kitap ne genişleyen evren, ne sizin her sorunuza yanıt veren kaynak, ne de sizin ne kadar değerli oluşunuz hakkında değildir. Bunlar zaten bilinen şeylerdir. Bu kitap kendinizi istediğiniz her şeyi aldığınız titreşimsel noktaya götürmeniz hakkındadır. İstemli yaratım bilimi. Kendi gerçekliğinizi yaratıyor olmanın getireceği keyifli, bilinçli zindeliği deneyimlemenizi istediğimizden, çevrenizin size esinlediği şeylerin istemli olarak gerçekleştirilmesinde size yardımcı olmak istiyoruz. Kendi gerçekliğinizi kendiniz yaratırsınız. Bunu bir başkası sizin için yapmaz. Üstelik bunu yapıyor olduğunuzu anlamazsınız bile kendi gerçekliğinizi yaratırsınız. Bu nedenle genellikle farkında olmazsınız. Kendi düşüncelerinizin bilinçli olarak farkında olduğunuzda ve onları istemli olarak sunduğunuzda kendi gerçekliğinizin istemli yaratıcısı olursunuz. Burayı tekrar okuyorum. Kendi düşüncelerinizin bilinçli olarak farkında olduğunuzda ve onları istemli olarak sunduğunuzda kendi gerçekliğinizin istemli yaratıcısı olursunuz. Bu bedende ortaya çıkmaya karar verdiğinizde niyetiniz de buydu. İstek ve inançlarınız yalnızca düşüncelerdirler. İstek ve inançlarınız yalnızca düşüncedirler. Yeter ki isteyin. Dikkatinizi vermekle, eksikliğini hissetmekle, arzu etmekle istersiniz. İstemek budur. Olmasını arzularsanız da, arzulamasanız da talep etmiş olursunuz. Bu çok önemli bir nokta arkadaşlarım. Yani isteseniz de istemeniz de, istemeseniz de, istemediğiniz şeyi de düşünüyor olduğunuz için onu çekiyorsunuz diyor. Sözcüklerinizi kullanmak zorunda değilsiniz. Yalnızca varlığınızda hissetmelisiniz. Bunu arzu ediyorum, buna tapıyorum, bundan hoşlandım diye devam eder. Bu arzu bütün çekimin başlangıcıdır. Ortaya çıkan isteklerin bir sonu olmadığından hiçbir zaman bu büyümeden ya da yaratma eyleminden bıkmazsınız. Deneyimlemek, sahiplenmek ya da bilmek istediğiniz her yeni fikirle birlikte bunun hayata geçirilmesi ya da tezahür edişi gelecektir. Ve bu tezahür edişle birlikte arzu edeceğiniz yeni bir bakış açısı da doğar. Karşıtlık ya da çeşitlilik asla son bulmaz. Bu nedenle yeni isteklerin ortaya çıkışı da devam eder ve istemek asla tükenmez. Yanıtlar akışını asla durdurmaz. Böylece her zaman yeni bakış açılarınız olur. Yeni karşıtlıklar ve ilham verici yeni istekler ve algılayışlar önünüze sonsuz şekillerle serilir.
Var olmayı asla bırakmayacağınız, yeni isteklerin içinizde doğmaya devam edeceği, kaynağın sizin isteklerinizi yanıtlamaya asla son vermeyeceği ve bu noktada büyümenin sonsuz olduğu fikriyle bir kez gevşeyince, eğer o anda arzu ettiğiniz bir şey henüz meyve vermemişse, o zaman yakında başlayacaktır. Bizim dileğimiz olduğunuz kişiden ve sahip olduklarınızdan hoşnut bir haline gelmeniz, aynı zamanda daha fazlası için de hevesli olmanızdır. Bu en uygun yaratıcı gözlem noktasıdır. Algılanmasına engel olan sabırsızlık, şüphe veya değersizlik duyguları olmaksızın gelmekte olan eşiğinde durmak, hevesli hissetmek, iyimser bekleyiş. İstemli yaratım biliminin en iyi biçimi budur. Bölüm 5 ile devam edeceğiz. Bir sonraki okumamızda görüşmek üzere. Saygıyla, sevgiyle.